Herkese selamlar arkadaşlar. Yepyeni videoma hepiniz
Hoş geldiniz.
Bugünkü videomuzda size bir siteyi tanıtmak isteyeceğim arkadaşlar. Ve bir sitemiz sayesinde arkadaşlar çok rahat bir şekilde 980 kupaysanız mesela diyelim, rahatça bir şekilde 1K yapabilirsiniz karakterinizi arkadaşlar. Şimdi ben de aynısını yapacağım. Öncelikle arkadaşlar ben sitenin ismini vereyim şöyle. Sitemizin ismi Premata arkadaşlar. Ve dediğim gibi kupa karakterinizi rahatça 1K hatta 2K bile yapabilirsiniz bu.
Yok ya. Allah Allah. Vay be.
Bizans.
Allah Allah. Oo.
O zaman hadi siteyi nasıl kullanacağımıza geçelim arkadaşlar. Öncelikle şu arkadaş listesine giriyoruz arkadaşlar. Takım oluştur seçeneğine tıklıyoruz. Şurada yazıyor. Ve sonra arkadaşlar arama motoruna Premate yazarak sitemize geliyoruz. Ve şurada Brawl Stars'a tıklıyoruz. Şöyle ben bir bu reklamları kapatayım da. Aşağıda görmüş olduğunuz takım oluştur seçeneğine tıklıyoruz. Ve şu üstte görmüş olduğunuz takım kodunu sitemize yazacağız arkadaşlar. Takım kodumuzu koyduk. Sonra buradan oyuncu sayısını çift hesaplaşma oynayacağım için 2 yapıyorum. Ve bakın altta minimum kupa yazıyor. Şuraya mesela en az 30k olsun istiyorum. Şu arkadaşımızın. Ve sonra araya tıklıyoruz arkadaşlar. Ve görüyorsunuz isteğimizi arkadaşlar. Şimdi o zaman oyunumuza geçelim. Birazdan birisi takımımıza katılır. Ve yaklaşık 20 saniye sonra Hasan adında bir kardeşimiz takıma geldi. 31.000 kupası var. Ve ben şöyle savaşlarına da bakmak istiyorum. Bakalım neleri var. Şöyle. Çok da bir şey yokmuş ya. Ben şuna kiti seçsin diyeceğim. O zaman hadi görelim bakalım marifetlerini Hasan. Evet, şöyle maçımıza başladık arkadaşlar. Şu an 968 kupayız. İnşallah 1K oluruz. Şimdi ben ortaya doğru gideyim derken Cordelius piçi dur. Dur abi dur dur dur. Sakin ol reis, sakin ol. Oo, kargaşa çıktı orada. Çok güzel. Biz burada biraz pusalım, ortalık sakinleşsin biraz arkadaşlar. Şöyle bakalım buralar. Anan sikim. Kaç. Hayır. Geberdik işte. Haydi kedicik kaç. 4 nola koşan bir at gibi kaçmanı istiyorum senden. Hadi. Sakın şuna yakalanma. 5, 4, 3, 2. Aferin lan sana. Geldim. Lan Spike. Spike dur abi. Dur. O şöyle. Aldık mı? Okey. Güzeliz. Çok iyiydi. Çok iyiydi. Şöyle hemen şu kedi de gelsin artık kusmaya gidelim biz. Abiler durun abiler. Ulan göt abi dediğime bakma, sikerim seni böyle, siktir git. Şöyle çarpıtı attık.
Ulti kassak güzel olacak bunlardan. Evet işte ultimizi kastık. Birazdan son seviyede oluruz. O ortadan Messi var. Messi. Yok Ronaldo anasını satayım. <laughs> Ve şöyle biz pusmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Buraları geçeceğim. Evet alan iyice daraldı. Biz de ortaya doğru gideceğiz. Aha, ortada ne Messi var ne de baş. Aha oradaymış lan Messi. O tekte indirdi maymunlu yalnız. Şöyle şuraya pusayım da görmesinler. Şimdi kaybetmememiz lazım. En azından bir ikinci olabiliriz arkadaşlar. Aha maymun. Gel lan buraya. Vur lan vur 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 vur. Vur. Vur canını yediğim seni, işte böyle be. İşte böyle. İkisini de indirdik ama ha. Ulan 13 yüklü maymunu ve Messi indirdik arkadaşlar. Şöyle şu çerezleri de öldürelim. Neredesiniz lan? Gelin bak, aha burada. Şunları öpsene kardeşim ya ben. Aha dur. Okey, çok güzel. Arkadaşlar biz az önce imkansızı başardık ha, biliyor musunuz? 12 yüklü Messi ve Miko zor değildi. Kolay değildi yani. Aha Ender, zaten senden ne zaman bir bok verdin ki? Supercell. Ne zaman bana bir bok verdin? Her neyse şuradan şuna bir kalp attık. Bakalım ne diyecek. Şöyle ben buradan helal yazayım. Hatta helal değil, helal yazdım. Çok iyi yazmış. Yani yar, biz böyleyiz yavrum ya. 60k az kupa değil yani. Böyleyiz biz. Evet. Şuradan ikinci maçımıza girdik arkadaşlar. Düşmanlarımıza bakalım bir. Aa, hepsi bot. Güzel, hepsi bot zaten. Şuradan bir yük kasmak istiyorum. Spike. Rahat bırak. La oğlum var ya, bu karakterden nefret ediyorum lan. Siktir git, siktir git, başıma bela olma Allah aşkına ya, git. Şurada Janet var. Dur abicim bak dur. Kardeşim. Yemin ederim var ya. <laughs> Sinirden ne dediğimi bilmiyorum şu an. Neyse. İnşallah bu gebermez. 4 saniye daha dayan. Çalıda kimse yok mu lan? Evet geldik. No problem, no problem. Şuralarda birileri var mı? Yok. Dur, şöyle kontrol edeceğim ben buraları. Ananı sikeyim, bu ne? Ulan malkit. Niye burada birileri olduğunu söylemiyorsun lan? Gerçi sanırım o da bilmiyordu. <laughs> Buz bizi çaldan gördüğü için yani o bizi görüyordu ama biz onu göremiyorduk. Geldik. Okey. Aha karşıya gitti. İnşallah buraya gelmez bas. Şuraya gideyim. Hop ananı sikeyim. Kıl payı kurtulduk ha.
Kediciğimiz de sinsi sinsi yaklaşıyor ortalara. Ha? Kaçtı. Dur lan buraya gel. Oo, kaç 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 kaç. 16 yük ne amına koyayım ya. Oğlum 17 yük var adamı da. Ben ne yapabilirim ki? <laughs> Evet, sanırım burada ikinci olacağız. Geçen maçki gibi olmayacak maalesef. Ya güzel bir maçtı, güzeldi ya. İkinci olduk. İkincilik de kötü bir şey değil ya. Bakalım ne diyecek bize. Ne diyor bu? 1K yapalım mı? Yaparız anam, yaparız. Sen yeter ki hazır ver. O zaman şöyle üçüncü maçımıza da girelim. Evet ve şu an üçüncü maçtayız arkadaşlar. Yükümüzü topladık güzelce. Ve buralarda önemli bir şey yok. Sanırım buralara da geçeceğim. Ya bizimki ne yapıyor bu arada? Derken geberdi lan. Ulan bahsettiğim anda öldü. Ne şom ağızlı birisiyim. Aga en son bir tane Leon görünmez olmuştu ya. İnşallah buraya gelmez. Evet, sanırım gelmedi buraya. Şurada Frank var. Gel bakalım şunları gel. Aha. Oo, ne oluyor lan? Saldır yavrum. Güzel. Çok güzel. Evet ve buralarda arkadaşlar yavaş yavaş içeriye sızıyoruz. Aha. Tüm gizliliği bozdu şu Mr. P. Alabilir miyiz lan şunları? Hadi yavrum. Aha, kaçtı. Öldü. Hayır. Hayır. Ananı sikim. Ananı sikim ya. Gene ikinci olduk abi ya. O kadar mücadele etmeme rağmen yine ikinci olduk. Puh senin sıfatına. Neyse ama gene de güzel oynuyor ya. Yok yok, sıkıntı yok kanka, sıkıntı yok. Ve 1K olmamıza son maç. Şöyle hemen son maça girelim. Şuradan yükümüzü alalım aga. Güzel. Ben buraları da hızlıca bir geçeyim. Evet, bizim kedi bu arada geberdi. Ama neyse ki ben onun gibi değilim. Şöyle şuraları kontrol edelim. Evet, hala bir olay yok arkadaşlar ve alan daralmaya devam ediyor. Derken aha, buz. Güzel, çok güzel. Oha anasını, 13 yüklü Edgar. Abi dur. Ya da gel lan. Yüreğin varsa gelirsin. Hadi bekliyorum seni. Hadi. Yok, bunda arkadaşı doğdu şimdi ya. Ha, doğdu işte.
Ula göt, senin arkadaşın var da benim mi arkadaşım yok lan? Şöyle kedimiz gizlice sızdı şuraya. Oha. Ne oluyor lan? Edgar dur, Edgar dur, Edgar. Asiktir. Zaten zordu ya, bunu yenmek zordu. Her neyse arkadaşlar ve görmüş olduğunuz gibi 1K olduk. Ve dediğim gibi arama motoruna Premade yazarak şöyle şu siteye gelir ve bu kedi gibi kaliteli oyuncularla oynayabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, görüşmek üzere.